Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere hazır yufkayla yaptığımız muhteşem bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Yaklaşık dört beş yıldır yapıyoruz ve derin dondurucudan hiç eksik etmiyoruz. Gerçekten de şahane oluyor. Garantisini veriyorum. Tadına baktığınız zaman derin dondurucudan hiç eksik etmeyeceksiniz. O kadar çok lezzetli ki çok iddialı tariflerimden bir tanesidir. İki tane pişirme yöntemi var. İkisini de sizlere gösterdim. Videomun sonunda izleyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Toplam altı tane hazır yufka kullanacağım. Bunun için ortalama altı yüz elli yedi yüz gram peynire ihtiyacım var. Çok defa denedik. Bir tane peynir markasından memnun kaldık. Ben açıklama kısmına peynirin markasını yazacağım. Tabi istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz ama gerçekten de bu peynir çok güzel yakışıyor. Ortalama yüz seksen yüz yetmiş gram da tereyağı kullanacağım. Şimdi tereyağı hemen eritiyorum. Yufkaları da hazırlıyorum. Toplam yüz yetmiş yüz seksen gram tereyağı kullandım. Çokça defa margarinle yapmışlığımız vardır ama sağlığa zararlı, uzmanlar da önermediği için sizlere de önermiyorum tabii ki de ama yapmışlığım vardır. Ee, sade yağ da kullanabilirsiniz veya böyle benim gibi tereyağı kullanabilirsiniz. Bu tereyağı yeni memleketten geldi. Kısık ateşte, çok kısık ateşte, ocağın en küçük gözünde en kısık ateşte biraz kaynatıyorum. Hem suyu gitsin hem de şu köpüklerini almak istiyorum. İsterseniz bu işlemi yap-, yapın, isterseniz yapmayın. Vaktim olduğu zaman yirmi otuz tane yufka alıp bu böreği yapıp hazırlayıp buzluğa koyuyorum. Lütfen siz böyle biraz az miktarda deneyin. Sizlere garantisini veriyorum. Vakit bulduğunuz zaman sizler de derin dondurucuya bolca koyacaksınız. Bu arada buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tereyağını ocaktan aldıktan sonra haliyle biraz kaynardı. Biraz soğumasını bekledim. Ardından bir miktar süt ilavesi yaptım. Ortalama e, yarım su bardağından biraz az soğuk süt ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Bir tane yufkanın üstüne tereyağı ve süt karışımından bol miktarda kaşıkla döktükten sonra bir fırça yardımıyla hepsine dağıtıyorum. Üzerine bir tane yufka kapattıktan sonra bir bıçak yardımıyla yufkanın tam ortasından kestim. Ortalama üç buçuk dört parmak genişliğinde yufkaları kesiyorum.
Yufkanın ucuna ortalama bir tatlı kaşığı peynir koyduktan sonra şimdi bu yufkalara muska şeklini veriyorum. Bu işlem o kadar çok kolay ki gözünüzü hiç korkutmayın. İsterseniz bir kağıt üzerinde önden deneme yapabilirsiniz. Ben çünkü o şekilde öğrenmiştim. Saniyeler içerisinde yapıyorum. on dakikanın içerisinde bu yufkayı saracağım. Yanıma da bir miktar su aldım ucunu kapatmak için. Bu arada sarmış olduğum bütün börekleri bir süzgece alıyorum. Biraz sonra onlara bir işlem yapacağım. Sarmış olduğum börekleri şimdi banyo yaptırıyorum. Musluğu açtım. Her tarafını bu şekilde ıslatıyorum. Banyosunu yaptırdıktan sadece üç dört dakika boyunca bu süzgecin içerisinde kaldı. Daha fazla kalmasına gerek yok. üç dört dakika yeterlidir. Bu böreklerin donmasını istiyorum. Öncelikle bu tepsiyi buzluğa kaldıracağım için tepsi buzluğa sığıyor mu diye kontrol ettim. Ardından altına bir poşet koydum ve börekleri dizdim. Yapışmaması için yine üstüne de bir poşet koyuyorum. Eğer poşet koymazsanız mutlaka yapışacaktır. Eğer uygun kaplarınız varsa böyle benim gibi yapmanıza gerek yok. Yine aynı şekilde alt zeminine bir poşet koyup üstüne üst üste dizip hemen buzluğa koyabilirsiniz. Bir daha hiç açmanıza da gerek yok. İhtiyacınız olduğu zaman e, buzluktaki kaptan istediğiniz kadar alıp pişirebilirsiniz. Ancak benim uygun bir kabım yok. Bu şekilde hepsini toptan donduracağım. Buzluk poşetlerine kaldıracağım. Hazırlamış olduğum börekleri bu şekilde üst üste dizmeye devam ediyorum.
Aslında kanalımı ilk açtığım zamanlarda paylaşmam gereken tariflerden bir tanesiydi ama kısmet bugüneymiş. Gerçekten de muhteşem oluyor. Denediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hem hazırlam hazırlaması kolay hem çok lezzetli. Misafirleriniz de çok sevecek. Hafta sonu kahvaltılarında da değerlendirebilirsiniz. İki yöntemini de dediğim gibi sizlerle paylaştım. Sadece on beş yirmi dakikanın içerisinde bu sarma işlemlerimi sona erdirdim. O kadar çok pratikti ki tekrar detaylı bir şekilde göstermek istedim. Kapattıktan sonra hemen ucunu sulayıp birleştiriyorum. Artık bu da son yufka. Yine banyosunu yaptırdım ve üç dört dakika süzgeçte beklettim. Ondan sonra tepsiye diziyorum. Bu arada ben üst üste dizdikten sonra bu tepsiyi buzluğa koyuyorum. Hemen şimdi tekrar ağzını sıkıca kapattıktan sonra buzluğa kaldıracağım. Artık bütün işlemler sona erdi. Bu tepsi ortalama buzlukta yedi sekiz saat boyunca kaldı veya beş saat de olabilir. Şimdi ben buzluk poşetlerine porsiyonlar halinde ayırıyorum. Siz istediğiniz kadar tabii ki de buzluk poşetlerine koyabilirsiniz veya saklama kaplarınıza da koyabilirsiniz. Bundan sonra kesinlikle burada birbirine yapışmayacaktır. Toplam dört porsiyon börek çıktı. Dediğim gibi zamanım çok olduğunda daha fazla yapıyorum. Şimdi ben iki yöntemden bahsetmiştim. Kızartma sevmeyen izleyicilerim için fırındaki yöntemi göstereceğim. Aslında ben kızartmayı daha çok beğeniyorum. Tercihi tamamen tabii ki de size bırakıyorum. İkisini de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bir tane poşeti açıp tepsiye diziyorum. En önemli püf noktalardan bir tanesi, bu işlemi yapmadan bir beş on dakika hatta on iki dakika öncesinde fırını ısıtmamız gerekiyor. Fırını iki yüz dereceye ayarladım. Şu an yeteri kadar fırın ısındı. Hemen gelişi güzel börekleri tepsiye diziyorum. Sadece yumurta sarısı kullanacağım ama isterseniz kolay sürülmesi için yumurta sarısının içerisine bir miktar sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Yumurta sarılarını sürüyorum. Bu arada susam veya çörek otu kullanmak istiyorsanız üstüne hemen şimdi bolca serpiştirebilirsiniz. Çünkü yumurtalar kuruyunca serpiştirmek biraz zor olabilir. iki yüz derecelik fırın ayarında ortalama kırk beş elli dakika boyunca kaldı. Altı da üstü de böyle nar gibi kızarmış olması gerekiyor.
Sesleri duydunuz. Gerçekten de muhteşem bir sonuç. İçi pamuk gibi, su böreği gibi, dışı da çıtır çıtır. Hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Yıllarca yapmış olduğumuz börek tariflerinden bir tanesidir. Gerçekten de şahane oluyor. Şimdi ikinci yöntemini göstermek istiyorum. Ee, bu şekilde de yaptığınız zaman buzluk, buzluyken, yani fırına verirken de veya kızartırken de mutlaka buzlu olarak işlem almanızı tavsiye ediyorum. Gerçi kızartmada o kadar değil, hemen sarıp kızartabilirsiniz ama fırına verdiğiniz zaman mutlaka buzlu bir şekilde işleme almanız gerekiyor. Şu anda börekler buzlu. İyice çırpmış olduğum yumurtaya bulayıp ardından galeta unuyla buluşturdum. Şimdi kızgın yağın içerisine atacağım. Hemen bir bıçakla kesip içini göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi içi su böreği gibi, dışı ise çıtır çıtır. Ben sizlere garantisini veriyorum. O kadar çok lezzetli bir börek ki eminim vakit buldukça fazla fazla yapıp derin dondurucuya koyacaksınız. Çünkü herkes çok beğenecek. Ben kızartmayı daha çok beğeniyorum. Tercihi tamamen size bırakıyorum. Her ikisini de sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın nar ekşisi tarifimde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.